Kaç hele kaç. Şimdi buna vurduğum zaman yarrağında bir acı hissedeceksin.
Yeter mi lan yarram?
Biraz daha çekil de taşşağın patlamasın. Hmm. Amına! Eyvallah eyvallah. Sıra sende yarrağım.
Sus ve abini izle.
Az siktir lan.
Rakibini itmek mi istersin yoksa sikmek mi? Bu da sana kapak olsun. Daha öğreneceğin çok şey var.
Orospu çocuğu rezil ettin beni.